Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone on dört Pro kutu açılımı yapacağız. Bu telefon bana hediye geldi ve ben de bu telefonu alır almaz sizlerle birlikte kutu açılımı yapmak istiyorum. Bunun sebebi de bu telefonu almayı düşünen arkadaşlar varsa özellikleri nasıl, kutu içeriği nasıl, bunları hep birlikte göreceğiz. Ben tabi bu telefonu aldığımda deneme amaçlı herhangi bir sıkıntısının olup olmadığını görme amaçlı sim kartımı taktım, kurulumunu yaptım. Ancak sizlerle beraber tekrardan bir kutu açılışı yapacağız. Eğer kafanıza takılan sorular varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. E, bu telefonu bir süre kullandıktan sonra da telefonla ilgili deneyimlerimi, yorumlarımı tekrardan bir video haline getirip e, bunu sizlerle kanalımda paylaşacağım. Elimden geldiğince de bu telefonu almayı düşünen arkadaşlara fikirlerimi, yorumlarımı e, tarafsız bir şekilde bildirmiş olacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Eğer hazırsanız hep birlikte kutu açılımına yavaş yavaş geçelim. Telefonumuz iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu. Telefon bana hediye geldi ve bu sebepten dolayı da kutu açılışını sizlerle beraber yapmak istedim. Daha doğrusu ben kutunun açılışını yaptım ve sim kart takarak içerisinde bazı kurulumları bitirdim. Ancak siz yine de yeniden kutu açılışı yapıyormuşum gibi bu videoyu izleyebilirsiniz. Kutumuz şu şekilde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iPhone'un kendi her zaman kutusu. Kutumuzu şöyle açıyoruz. Kutumuzu açtıktan sonra telefonumuzun üzerinde şöyle bir jelatin bizleri karşılıyor. E, bu jelatini üzerinden çıkartıyoruz. Ben telefonun kurulumunu yaptım. Telefonum şu anda açık durumda. Gördüğünüz gibi üç tane kamerası bulunuyor. Bir adet ana kamera. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel, on iki megapiksel ultra geniş kamera ve on iki megapiksel üç kat telefoto kamera üzerinde yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, renk olarak da derin mor. Şöyle göstereyim, tam olarak belli oluyor mu videoda bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Derin mor, yani deep purple diye geçiyor. Şöyle yan tarafındaki açma kapama tuşunu da size göstereyim. Yan tarafında diğer tarafta ses kısma tuşu ve şöyle ses yükseltme ve ses azaltma tuşları yer alıyor. Buradan da iPhone'un her zamanki gibi sessize alma ve sesini açma tuşu bulunuyor arkadaşlar. Sol kısımda yine iPhone'umuzun sim kartını takma yuvası burada yer alıyor. Altında da şarj girişimiz ve hoparlörümüz bizleri karşılıyor arkadaşlar. Burada mikrofonumuz da yer alıyor. Gördüğünüz gibi telefonumuz bu şekilde. Siz telefonu yeni aldığınızda içerisine sim kartınızı taktığınızda bir takım kurulumları ve hesap oluşturmaları yapmanız gerekiyor. Ben bunları kendim hallettim. Fakat biraz zaman alıyor arkadaşlar. Yani bir ortalama yirmi dakika, yarım saat gibi bir süre alıyor. Daha sonrasında kişileriniz varsa, işte dosyalarınız varsa onları diğer telefonunuzdan buna aktarmanız gerekiyor. Bunun içinse bazı programlar var. Dilerseniz iOS'a geçiş diye bir tane program var.
Android'de bunu indirmeniz gerekiyor geçiş yapmadan önce. Daha sonrasında ise geçişinizi tamamlayabilirsiniz. Bu program sayesinde içerisindeki tüm belge bilgi dosyalarınız çok kolay bir şekilde iPhone'a aktarmış oluyorsunuz. Ancak ben bu programı kullanmadım. Ben bunun yerine Gmail hesabı yardımıyla çok kolay bir şekilde kişilerimi sadece aktardım. Diğer e, uygulamalarım olsun, fotoğraflarım olsun eski telefonumda kaldı. E, ben böyle olmasını tercih ettim. Çünkü içerisindeki eski fotoğrafları, belgeleri e, bilgisayarıma yedekleyeceğimden dolayı aktarmaya gerek duymadım. Daha sonrasında ise telefonumuzun genel özelliklerine bakacak olursak telefonumuz altı nokta bir inç ekranı bulunuyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde gayet güzel geniş bir ekran. Dokunmatik yüzeyi de oldukça hassas. E, iPhone Pro Max ile arasında ne fark var? E, almayı düşünenler için bundan da bahsedeyim. iPhone Pro Max'in özelliklerine baktığımda göze çarpan en önemli iki tane özelliği var. iPhone Pro Max'in bataryası buna göre bir tık daha fazla. Yanlış hatırlamıyorsam dört bin üç yüz miliamper bataryası bulunuyordu Pro Max'in. Bu telefonumuzun ise üç bin iki yüz miliamper bataryası bulunuyor. Bunun yanında ekstra olarak telefonun büyütü iPhone Pro Max'in diğerine göre daha fazla arkadaşlar. Yani bu sebepten dolayı iki temel unsur var arasında gözle görülen aşikar farklardan. Yani iPhone Pro Max'i almayı düşünenler e, almadan önce bu özellikleri bilsinler. Yani çok ekstra bir aralarında dağlar kadar uçurum yok. Eğer almayı düşünüyorsanız iPhone on dört Pro'da işinizi görecektir diye düşünüyorum. Ancak yine de büyük seviyorsanız iPhone Pro Max'i de tercih edebilirsiniz. Ancak bazı kullanıcı yorumlarına baktığımda e, cebe sığmadığını, çok ağır olduğunu, işte e, cebe, cepte taşımasının çok zor olduğunu söylemişler. Ancak yine de tercih sizin. Bunun yanı sıra kutumuzun içerisinden bir adet şöyle şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Ancak şarj kafası çıkmıyor. Bunu ekstra olarak siz satın almanız gerekiyor. Ben gittim bir alışveriş merkezinden orijinal şarj kafasını satın aldım. Yaklaşık olarak fiyatları değişiyor. İnternet sitesine baktığımda kendi sitesinde dört yüz yirmi dokuz T L gibi bir fiyattan satışa sunuluyor. Ancak diğer sitelerde baktığımızda üç yüz elli üç yüz yetmiş beş gibi fiyatlardan satışı başlıyor arkadaşlar. Yine de tabii ki en güvenilir yerden almanızı ve orijinal olanını almanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü aralarında çok fazla bir fark yok. Yani her zaman için orijinal şarj kafası kullanmaya çalışın. Bu da yirmi wattlık hızlı şarj arkadaşlar. Yani telefonunuz çok kısa sürede e, şarj oluyor. Gördüğünüz gibi kutu içeriğimizde bu şekilde, tekrardan belirtmek istiyorum. İçerisinden sadece şarj aletinin e, kablosu çıkıyor. Şarj kafası çıkmıyor. Bunu ekstra olarak sizin satın almanız gerekiyor.
Bunun dışında kutumuzun içeriğine bakacak olursak e, şunu şöyle çıkartalım. Bir adet iğne çıkıyor içerisinden, sim kart iğnesi. Bu iğne sayesinde sim kart yuvasını açarak e, eski telefonunuzdaki sim kartınızı iPhone'unuza çok kolay bir şekilde takabiliyorsunuz. Bunun dışında ekstra olarak içerisinden e, Apple'ın kendi çıkartması çıkıyor. Ve ekstra olarak fazla bir şey içerisine koymamışlar. Kutu içeriğimizde bu şekilde arkadaşlar. Telefon gerçekten çok hoş, çok şık bir tasarıma sahip. Ben beğendim. Özellikle şu kameralarını, şu arka yapısını ve ekranını çok çok beğendim. Bir Android kullanıcısı olarak ben iPhone'a biraz ön yargılıydım. Ancak bu telefon sayesinde gerçekten ön yargılarım çok fazlasıyla kırılmış oldu. Yani işletim sistemi olsun, iPhone'un genel kendi yapısı olsun, tasarımı olsun, benim çok fazla aşırı hoşuma gitti diyebilirim. Ancak diğer özellikleri tam olarak test etme şansım olmadı. Kamerasını olsun, video çekimini olsun vesaire diğer özelliklerini çok fazla test edemedim. Ancak dediğim gibi bunlar için sizlere e, ilerleyen zamanlarda test ettikçe ekstra olarak bir video hazırlayıp yorumlarımı bu video üzerinden paylaşmayı düşünüyorum. Şu anlık sadece telefonun genel özelliklerini ve kutu içeriğini e, sizlere aktarmak istedim. Eğer almayı düşünüyorsanız telefon ve kutu içeriği bu şekilde. Genel özelliklerini inceledikten sonra detaylı olarak sizlere aktarmak istiyorum. Bu sebepten dolayı da yanlış bir bilgi vermemek açısından diğer özelliklerine çok fazla değinmek istemedim. Telefonumuzun kağıt üzerindeki diğer özelliklerine bakmak gerekirse tekrardan belirtmek istiyorum. altı nokta bir inç yüz yirmi hertz ekranı bulunuyor. üç bin iki yüz miliamper bataryası var arkadaşlar. Telefonumuz yaklaşık olarak iki yüz altı gram ağırlığında. E, iPhone Pro Max'in de ağırlığı bundan bir tık daha fazla, yanlış hatırlamıyorsam e, dört yüz gram gibi bir ağırlığa sahipti. dört yüz ya da dört yüz altı gram gibi bir ağırlığı vardı Pro Max'in. Yani iPhone on dört Pro Max e, iPhone on dört Pro'dan bir tık daha ağır. Bu da sizlere ekstra bir bilgi olsun. Telefonumuzda A on altı Bionic chip bulunuyor arkadaşlar. altı çekirdekli C P U, on iki megapiksel ultra geniş kamera, kırk sekiz megapiksel ana kamera üzerinde yer alıyor. Ekstra olarak da on iki megapiksel üç kat telefoto kamera üzerinde yer alıyor arkadaşlar. Telefonumuzun lens kapakları safir kristal, yani kolay kolay çizilme yapmıyor. Bu sebepten dolayı da bazı arkadaşlar, e, kameraların üzerine ekstra koruyucu taktığını gördüm. Ancak bunlara çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Ekstra olarak da bu lenslerin, yani koruyucu lenslerin, e, telefonun fotoğraf çekimi olsun, video çekimi olsun kalitesini düşüreceğini düşünüyorum. E, bu sebepten dolayı ben üzerine lens eklettirmedim ve ekstra olarak da lens eklettirmeyi düşünmüyorum. Telefon bu haliyle oldukça güzel ve şık. Telefonumuzda akıllı H D R dört özelliği bulunuyor. Yani çok parlak ve çok karanlık sahnelerde içeriğin ayrıntılarını yansıtan bir teknik bu arkadaşlar. Telefonumuzda gece modu, makro çekim, Apple ProRAW gibi özellikler bulunuyor. Telefonumuz dört K'da otuz ve altmış F P S'te çekim yapabiliyor.
E, bin seksen p'de ise yirmi beş, otuz ve altmış F P S'te yine, e, çekim yapabiliyor arkadaşlar. üç kat optik, dokuz kat dijital zoom özelliği telefonumuzda bulunuyor. Ekstra olarak Face I D, acil S O S, trafik kazası algılama gibi özellikler telefonumuzda yer alıyor arkadaşlar. E, bunun yanı sıra telefonumuzda MagSafe özelliği bulunuyor. Yani manyetik olarak bağlanmış kablosuz güç aktarımı, yani telefonunuzu kablosuz olarak, e, şarj edebiliyorsunuz. Telefonumuz üzerinde iOS on altı ile birlikte geliyor. iPhone on dört Pro'nun genel özellikleri bu kadar. Sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Sormak istedikleriniz de varsa gerek sosyal medya hesaplarım üzerinden veya yorumlar bölümünden bana iletebilirsiniz. Telefonu kullandıkça, özelliklerini denedikçe yorumlarımı, fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sebepten dolayı da dediğim gibi ekstra bir video üzerinden, e, hazırlayarak bunları sizlere iletmek istiyorum. E, şu anlık aktarmak istediklerim bu kadar. E, son olarak da telefonun fotoğraf, video gibi özelliklerini size videonun sonuna ekleyeceğim. En azından kameranın video kalitesini, fotoğraf kalitesini kendi gözünüzle görmüş olursunuz. Sizin kafanıza takılanlar varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.